Kastamonu Lahikası sayfa 144, mektup 96. Aziz Sıddık kardeşlerim, bu dakikada Hüsrev, Rüştü, Refet, Isparta'nın Hafız Ali'si askerlikten ne vakit geleceklerini merak ediyordum. Hususen Hüsrev'in kalemi ne vakit Risale-i Nur'un Fatihane intişarına kavuşacak diye bilmek istiyorum. Onlara da selamımı tebliğ ediniz. Şimdi bundan 10 dakika evvel cesurca fakat kalemsiz iki adam Risale-i Nur dairesinde biri birisini getirdi. Onlara dedim ki, şimdi mektup başlangıçta Hüsrev, Rüştü, Refet ağabey ve Hafız Ali abinin askerlikten ne vakit geleceklerini merak ettiğini ifade ederek başladı Üstad Hazretleri. Tabi bu zatlar hizmetin ana kademesinde adeta dinamoları hükmünde. Bulundukları yerlerde Hüsrev abi ve Hafız Ali abi işte Gül Fabrikası, Nur Fabrikası da iki tane fabrikada çok büyük ondan sonra manevi hizmetler yapıyorlar Risale-i Nur vasıtasıyla. Üstad Hazretleri bu abilerin ne zaman geleceğini, özellikle hasreten de Hüsrev abinin kaleminin Risale-i Nur'a ne zaman destek vereceğini, fütuhatı hizmetlerine nasıl, ne zaman başlayacağını merak ediyor. Ve mektubun devamında Risale-i Nur dairesinde gelen cesurca fakat kalemsiz iki adam olduğunu söyledi. Ve onlara da üstad şimdi vereceği bazı ölçüleri nazara verecek. Bu ölçüler aslında o zaman o iki zata verildiği gibi aslında bize de veriliyor. Yani bu daire içine girdiysek bu düsturlar, bu ölçülere mutlaka riayet etmemiz lazım. Ölçüler şunlar. Onlara dedim ki bu dairenin verdiği büyük neticelere mukabil sarsılmaz bir sadakat, kırılmaz bir metanet ister. Isparta kahramanlarının gösterdikleri harikalar ve cihan pesendane hidemat-ı nuri'nin esası harika sadakatları ve fevkalade metanetleridir. Bu metanetin birinci sebebi kuvvet-i imaniye ve ihlas hasletidir. İkinci sebebi cesaret-i fıtriyedir. Şimdi Risale-i Nur dairesinin verdiği büyük neticelere mukabil istediği vasıflar sarsılmaz sadakat ve metanet. Yani bu iki vasıf sayıldıktan sonra bu vasıflarla vasıflanan Isparta kahramanlarının hizmetleri nazara veriliyor. Üstad Hazretleri Isparta kahramanlarını bu iki vasıfla vasıflandırarak yine başka mektuplarda da nazara vermişti. Sayfa 84'te geçen mektupta Isparta kahramanlarını yine nazara veriyor. Bu zatlar Isparta kahramanları gerçekten de sarsılmaz sadakat ve kırılmaz metanetin adeta mütecessim hali olmuşlar. Şimdi mektubun devamında bu iki vasfa nasıl ulaşacağımız ifade ediliyor. Yani bu metanetin birinci sebebi nedir? Kuvvet-i imaniye ve ihlas hasletidir. İkinci sebebi de cesaret-i fıtriyedir. Şimdi kuvvet-i imaniye, İhlas, cesaret-i fıtriye. Şimdi bu iki nazara verildikten sonra mektup şöyle devam ediyor. Onlara dedim sizler cesaretle ve efelikle tanınmışsınız. Elbette Risale-i Nur'un kutsi hizmetinde ve cihana değer uhrevi neticelerinde mukabil merdane ve fedakarane cesaret ve metanet gösterip sadakatinizi muhafaza ederseniz dedim. Onlar da tam kabul ettiler. Şimdi burası önemli. Şimdi din insandaki insanlığın mahiyetine derc edilmiş olan istidat ve kabiliyetlerin, yani insaniyetin İslamiyet dairesinde Allah nam ve hesabına kullanma eğitimidir. Mesela şimdi ekstra bir imanı bahisle şu meseleyi analiz etmeye çalışalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah. Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin. Şimdi Allah'ı seviyorsanız A, B, bana ittiba edin ki C, Allah da sizi sevsin. Niye? Allah'ı seviyorsanız Allah da sizi sevecek. Niye ben bir yere uymak zorundayım? Fettebi'uni. Çünkü sevme duygusu fıtrata derc edilmiş bir şey. Zaten ihsan, cemal, kemal gözüken yeri insan sever. Bu fıtri bir şey, fıtratta var. O meselenin din olması için senin o sevme duygunu nübüvvet makamına göre kullanman lazım. Şimdi Üstad Hazretleri cesaretle tanımış bu efelere ne diyor? Siz cesaretlisiniz. Cesaret sizin fıtratınızda var. Şimdi cesaretinizi Risale-i Nur yolunda kullanırsanız siz İslam dairesinde cesur olmuş olursunuz, metin olmuş olursunuz. Yoksa dünyayı, dünyevi işlere cesaret göstermeniz sizin fıtratınızın şeyi. Bunun sizin getirisi yok. Zaten Allah'ın ve hesabı olmadıktan sonra hiçbir getirisi yok. Hatta götürüsü var yani, değil mi? Fakat siz sizdeki bu fıtratınızda olan cesaretinizi İslami bir eğitime tabi tutarak Allah nam ve hesabına kullanırsanız işte o zaman o çok büyük hizmete vesile olur. Burada önemli bir ölçüyü veriyor Üstad Hazretleri bize. Dikkat ederseniz. Mektubatta şöyle bir ifade var. Nasihlerin diyor nasihatları bu zamanda tesirsiz olmasının sebebi nedir? Ahlaksız insanlara derler, haset etme, hırs gösterme, adavet etme, inat etme, dünyayı sevme. Yani fıtratını değiştir gibi zahiren onlarca mala yutak bir teklifte bulunurlar. Fıtratını değiştir diyor adam sana. O yüzden nasihatler tesir etmiyor. Peki ne yapmak lazım? Eğer deseler ki bunların yüzlerini hayırlı şeylere çeviriniz, mecralarını değiştiriniz, hem nasihat tesir eder hem de daire-i ihtiyarında bir emri teklif olur. Ne demek bu? Üstad Hazretleri diyor ki fıtratı değiştiremezsin. Fıtratı doğru yere kanalize edersin. Üstad Hazretleri yanına gelen cesur olan iki zata ne demiş? Sizin cesaretiniz var. Bu cesareti terk etmeyin. Fakat bu cesareti imanı tahkiki eğitimiyle, ihlasla bezeyip bir cemaat içerisinde bir hizmet davasında kullanın ve o vaziyetini sizin için ibadet hükmüne geçsin. Elhamdülillah. Değil mi? Çok güzel bir ölçü veriyor bize burada. Çünkü insan bazen dünyevi birçok şey için fedakarlık yapar ama mesele din olunca aynı fedakarlığı yapamaz. Mesele din namına, Allah namına fedakarlık yapmaktır. Yoksa nefis hesabına fedakarlık yaparsın. Yapmışlar yani nice boş işler için. Ondan sonra adam mesela nice, değil mi, teröristler var, bakıyorsun adam canını veriyor yani. Boş bir dava uğruna canını veriyor. Fedakarlık yapıyor adam yani. Ama Allah nam ve hesabına bir şey yapmak için eğitimden geçmen gerekir. Dolayısıyla o bir ekstra bir durumdur ve nefis buna yanaşmaz. Çünkü şan yok, şöhret yok, enaniyet yok, karşılık beklemeden yapacaksın.
Vesaire olunca nefis buna yanaşmıyor. Diğer bir noktada dikkatimi çeken şu oldu mektupta. Kalemsiz olduğundan diyor yani. Cesur zatlara imanı tahkiki dersinden mahrum ya da az hissesi olan zatlara kuvvet-i imani ve ihlas tavsiyesi yapılıyor. Yani kalemsiz zat diyerekten aslında onların o zamanki hizmetin zembereğini kalem yani yazı. Yani yazıyla ilim tahsil ediliyordu ya. Siz diyor kalemsizsiniz. Dolayısıyla bu demiş olduğum şeyi yapma imkanınız olmayabilir. O yüzden kendinizi kaleme alıştırın. Yani hizmete girin, bu hissiyatlarınızı nuranileştirin diyor. Bu zamanda bize düşen şey nedir? O zamanki kalemsizlik şimdiki okumamazlıktır. Dolayısıyla bir insanın hizmet dairesi içerisinde Risale-i Nur'la ciddi muhatap olmadan yapmış olduğu her türlü fedakarlık enanet hesabına geçebilir. O yüzden Risale-i Nur'un kutsi hizmetinde cihana değer uhrevi neticelerine mukabil merdane, fedakarane, cesaret ve metanet gösterip sadakatinizi muhafaza edersiniz dedim. Onlar da tam kabul ettiler. Yani şartlar bunlarmış yani. Bu şartları yerine getirirseniz sizdeki bu fıtri haslet diyor, ibadete vesile olabilir. Cenab-ı Hak bizlere de inşallah bu fıtrattan gelen cihazatlarımızı onun nam ve hesabına kullanmayı nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.